Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde kısaca of course kelimesi, tren istasyondan ayrılır ve oradaki kısaltma ve mastarların cümle içinde kullanılmasını göreceğiz. Şimdi arkadaşlar, of course şüphesiz demek, elbette demek, tabii ki demek. Ama araya bir the kelimesi de girdiği zaman burada farklı mana gelecek. Onu göreceğiz ve onu karıştırmamanız için bunu yapıyorum. Şimdi they can learn English. Onlar İngilizce öğrenebilirler. Biliyorsunuz can, ebilir, abilir eki getiriyor. Learn, to learn, öğrenmek. They, onlar. Onlar öğrenebilirler. In English, İngilizce. Of the course. Kursun İngilizcesi oldu burada. Of nin demek biliyorsunuz. The course bildiğimiz bir kurstan bahsediyor. O yüzden the var burada. Kursun İngilizcesini öğrenebilirler manasında veya of this course da denilebilir. Yani bu kursun İngilizcesini öğrenebilirler de olabilirdi o cümle. Hatta öyle daha güzel olur. İkinci cümleye bakalım. Şimdi farkı göreceksiniz. They can learn English. Onlar İngilizce öğrenebilirler. Of course, şüphesiz. Onlar şüphesiz İngilizce öğrenebilirler şeklinde de kullanılıyor. Yani of course birleşikse, of ve course birleşikse şüphesiz, tabii ki, elbette manasına geliyor. Arada the varsa ona dikkat edin. The'dan dolayı kursun of'la birlikte ise eğer kursun işte nesi ise o şekilde anlamalıyız onu. Burada da karışıklık olmasın diye bunu verdim. Bu arada bu dersleri arkadaşlar cep telefonundan yan bir şekilde çekiyorum ben. Yani siz de izlerken tablet ve cep telefonundan yan çevirirseniz çok daha rahat izlersiniz. Çünkü biliyorum ileride böyle sorunlar olacak. İşte göremiyoruz, küçük olmuş falan filan diyecekler. Onları şimdiden söylemiş olayım zaten. O şekilde daha rahat görünüyor. Ben de büyütüyorum görebilmeniz için. Şimdi arkadaşlar tren istasyonundan ayrılır cümlemiz var İngilizce. Burada bazı kısaltmalar var, özel durumlar var. Onları bir anlatalım diye yazdık bunu ki hani ileride gördüğünüzde sıkıntı yaşamayın, kafanız karışmasın. Neden burada var veya yok diyebilirsiniz bazı kelimeler. Şimdi the train, the train biliyorsunuz cansız tren demek. It olarak şahıs zamiri. Leaves de to leave ayrılmak demek, terk etmek demek arkadaşlar. S takısı aldığına göre bu şimdiki zaman, pardon, geniş zamandır. Geniş zamanın olumlu halidir. He, she, it de S takısı gelir biliyorsunuz fiilin köküne. Önceden öğrenmiştik bunu. It leaves veya the train leaves from the station şeklinde. Yani tren istasyondan ayrılır dediğimizde burada from'u kullanmazlar çoğu zaman. Yani şöyle kullanılır cümleyi, şöyle duyarsınız. The train leaves the station. Burada ne oldu? Tren ayrılır istasyon. Yani istasyondan olduğunu artık siz oradan anlayabilirsiniz. Bu bir kısaltma arkadaşlar. Yani o şekilde duymadığınızda veya yazıda görmediğinizde şaşırmayın. Burada from olması lazım demeyin. Onu sadece belirtmek için bu dersi yapıyoruz. The train goes to the station. Aynı şekilde istasyona gitmek de o şekilde. Orada to da kullanılmaz arkadaşlar. Çoğu zaman görürsünüz kullanılmadığını diyeyim.
Notta da açıklamayı yazdık zaten. Daha da kalıcı olur aklınızda. Burada Türkçe'ye göre ismin hal ekleri olan from yani dendan ve to yani e, a, y, ya yön bildirme. Bu gibi cümlelerde kullanılmaz. Çünkü tren denince ilk akla gelen istasyondur. Bu durumda tren istasyondan ya ayrılmalıdır ya da istasyona gitmelidir. Bu bir kısaltmadır arkadaşlar. Daha önce de dediğim gibi. Bu konuyu da geçtikten sonra mastarların cümle içinde kullanılması diyelim. Notumuza bakalım. Herhangi mastarlı bir fiili cümle içinde kullanmak için ikinci bir fiil kullanmamız lazımdır. Yani iki fiil olacak ki orada bir tanesi mastarlı olacak, bir tanesi de normal fiil olacak. Yani mesela ben gitmek istiyorum, ben vermek istiyorum veya ben okumak ve okumaya ihtiyacım var. Gitmeyi, gitmeni istiyorum gibi. Bu şekilde iki tane fiilli cümle olacak ki bir tanesi mastarlı kullanılabilsin. Bir kere kural bu. Bu fiiller ise ing eki almazlar. Bu fiiller hem ing eki almazlar hem de aşağıdaki listede mesela bazılarını yazdık. Ing eki almazlar diye de not düşmüşüz oraya. Mesela to want, to like, to need, to remember, to see gibi fiiller ing eki almazlar arkadaşlar. Bu şu demektir. Bir fiil ing eki almaz diyorsak bu fiil sadece geniş zaman, hani şöyle şimdiki zamanda kullanılmaz. Sebebi, mantığı da şu, onu da söyleyeyim. Benim anladığım kadarıyla İngilizce kafasıyla, yani İngiliz kafasıyla söyleyeyim bunu size. Mesela to want ne demek? İstemek. To like hoşlanmak. To need ihtiyaç duymak. To remember hatırlamak. To see görmek. Şimdi mesela istemek fiili, yani ben bir şey istiyorsam her zaman istiyorumdur. Geçmişte de istiyorumdur, şimdi de istiyorumdur, gelecekte isteyeceğimdir. Bu durumda ben bunu geniş zaman kullanmalıyım. Yani mantık budur. Tamam mı arkadaşlar? Yani bu tip fiillerde zaten ikinci hani mastarlı fiili de kullanmak çok basit. Zaten bu fiillerle kullanılıyor çoğu zaman. Şöyle yapalım. Örneğimize bakalım. Daha anlamlı olsun. I want isterim, to go gitmek. I want to go gitmek isterim. To the cinema. Sinemaya gitmek isterim. Yani bu şekilde arkadaşlar, mantığı da çok basit ve bunları ileride çok çok göreceğiz. Dediğim gibi ing eki almıyorlar. Geniş zamanda kullanılıyor genelde ve bir şeyi mesela her zaman yaptığımız bir fiilse genelde bunlar böyle. Ben daha önceki dersin birinde bunu anlatmıştım galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Hatta orada da söylemiştim. Ing eki aldığını da görürseniz bu fiillerin bu durumda o isim fiildir demiştim. Yani fiili isme dönüştürme. Mesela to want istemek, wanting diye bir şey, the wanting diye bir şey görebilirsiniz belki ileride. O da isteme, yani isim haline getirilmiş halidir kelimenin diye de belirtmiştim kısaca, ileri İngilizce konusu olmasına rağmen. Bugünkü dersimizde bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde tekrar görüşmek üzere. Bu arada Dersleri ben seri bir şekilde anlatıyorum. Belki hızlı gelebilir size bazı şeyler. Bu hızdan korkmayın. Dersi tekrar tekrar dinleyin arkadaşlar. Not alarak dinleyin. Önce yazarsanız ondan sonra çok daha rahat edersiniz. Benim derslerimi izledikten sonra bu konularla alakalı kısaca internette bir araştırma yapın. Orada daha da oturacaktır. Ondan sonra o şekilde devam edebiliriz. İyi günler diliyorum.